Merhabalar, Reader at Work ikinin on beşinci metniyle birlikteyiz. Maisie'nin muhteşem hayvancılık evi ya da hayvanat bahçesi de diyebiliriz. Ee, bir ambulans ve e, Kraliyet Hayvanlara Zulmü Önleme Derneği, bundan sonra dernek diye bahsedeceğim kısaltmak için. Her ikisi çağrıldı, evine çağrıldı. E, Maisie McDonald'ın evine dün merkezindeki Glasgow'un merkezindeki Maisie McDonald'ın evine çağrıldı dün. Bir doktor ziyaret eden, evi ziyaret eden cevaben e, acil bir çağrıya e, cevaben evi ziyaret eden doktor keşfetti. En tuhaf kole hayvan koleksiyonunu paylaşan, evi paylaşan ile Maisie ile evi paylaşan en tuhaf hayvan koleksiyonunu keşfetti. İken ambulans hızla yerel hastaneye giderken ile seksen üç yaşındaki Maisie ile ambulans hızla hastaneye giderken ekibi, dernek veterinerleri ve Edinburgh Hayvanat Bahçesi bakıcıları ekibiydi deniyordu. Çözmeyi deniyordu. Probleminin nın, kimin bakacağının Maisie'nin hayvanlarına e, boyunca onun hastanede kaldığı süre boyunca Maisie'nin hayvanlarına kimin bakacağı problemini çözmeyi deniyorlardı. Hmm, John McYan e, başbakıcı, Edinburgh Hayvanat Bahçesi başbakıcısı John McYan söyledi, bunu söyledi. E, ben görmedim bu kadar e, farklı türde hayvanı hiç kimsenin evinde görmedim. Ben şaşkınım dığına e, birinin bakabileceğine, bu kadar çok yaratığa bakabileceğine, özellikle de seksen üç yaşındaki birinin bu kadar çok hayvana bakabilmesine e, şaşkınım. Maisie yaptı, harika bir iş çıkardı ve hiçbiri, o hayvanların hiçbiri ihmal edilmedi. Hiçbir şekilde ihmal edilmedi. Alan Marsh, otuz iki yaşındaki yardımcı bakıcı Alan Marsh söyledi. O e, sahiptir, yaklaşık iki düzine kediye sahiptir burada ve dört e, oldukça büyük köpeğe sahiptir. Fakat onlardır ilgilenmiyor, ile ilgilenmiyor, kavga etmekle ilgilenmiyor. Odur, sıra dışıdır bulmak e, bu kadar çok sa- e, bu kadar sakin hayvanları bulmaktır, sıra dışıdır. Onlar yaşarlar, e, çoğunlukla başlıca zemin katta yaşarlar. Geri kalanı evin geri kalanıdır, büyüktür. Var olduğu görünür, olduğu bir şeyler, farklı bir şeyler. Her odada farklı bir şeyler var olduğu görünür. Dernek müfettişi Bill Miles söyledi, bizim muhabirimize söyledi.
E, biz e, yapıyoruz, sarf ediyoruz. Her e, türlü çabayı sarf ediyoruz. Tutmak için, hayatta tutmak için, keep alive, hayatta tutmak ve iyi tutmak için Maisie'nin hayvanlarını e kadar o taburcu edilene kadar, hastaneden taburcu edilene kadar Maisie'nin hayvanlarını hayatta ve iyi tutmak için her türlü çabayı gösteriyoruz. E, ben düşünürüm bizim zorunda kalacağımızı, düşünmek zorunda kalacağımızı ihtimalinin e, evlat edinirme, onların pek çoğunu ile e, Glasgow civarındaki ailelere evlat edindirmek e, ihtimalini düşünmek zorunda olacağımızı düşünürüm. Diğerleri ebilebilir, alınabilir, e, hayvanat bahçesine alınabilir. Peki ne, ne buldular? Onlar tam olarak Maisie'nin evinde ne buldular? Vardı, e, kafesler vardı, kuş kafesleri vardı. Her şekil ve renkte e, yükselen üç e, apartman e, merdiven boşluğunda. Bu kitabın orijinalinde Flights of Stairs diye geçiyor. Merdiven boşluğu demek. E, bir keçi ve birkaç tavşan ailesi paylaşıyordu. Bir odayı paylaşıyordu. İlk katın bir odasını paylaşıyordu. E, banyo ele geçirilmişti, işgal edilmişti tarafından bir çift yaban e, ördeği ve bir Kanada kazı tarafından. E, büyük bir akvaryum, bir diğer yatak odasında büyük bir akvaryum e, bulunuyordu, barınıyordu. E, Bir kaç kaplumbağa ve semenderler tarafından, e, semenderlerle. E, ancak bir diğer e, akvaryum e, vardı. Birkaç e, yavru timsahla vardı. Fakat e, ze- en üst kattı, en e, şaşırtıcısıydı. Hepsinin en şaşırtıcısı en üst kattı. Tam yetişkin bir kaplan yaşıyordu, tavan arasında yaşıyordu. Ancak bununla birlikte hayvanat bahçesi bakıcıları bildirdiler dığını onun olduğunu kadar evcil olduğunu, bir kedi kadar evcil olduğunu ve onun olmadığını, herhangi bir sıkıntı yaratmadığını ikna etmede, onu götürmek, e, bindirmek için, bindirmede, e, kamyonete götürmek için, hayvanat bahçesine götürmek için kamyonete bindirmede, ikna etmede herhangi bir sıkıntı yaşatmadığını bildirdiler. Den hastane e, od- e, yatağından Maisie acı çeken e, kırık bir kalçayla e, hastane yata acı çeken e, hastane yatağından acı çeken Maisie söyledi. Hayvanlarımdır, benim tüm tüm dünyamdır. Ben temizliyor temizliyor e, temizliyordum. Reja'nın, Kaplan Reja'nın odasını bu sabah temizlerken o e, çok oyuncu davrandı ve beni yere serdi. Ben evilebildim, ım, başarabildim, sürüklemeyi, kendimi dışarı sürüklemeyi başarabildim ve çağırdım. Bir köpeklerden birini çağırdım. Ben sık sık gönderirim, onu postaneye gönderirim ile bir not ile getirmesi için bir şey, benim için bir şeyler getirmesi için e, sık sık Postaneye yollarım. Bu sefer e, ben gönderdim onu ile bir not ile yardım isteyen bir not ile gönderdim. Herkes çok kibardır fakat ben e, çok endişeliyim. Hayvanlarım için çok endişeliyim. Bu kadardı. Herkese kolaylıklar.